Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden sevilen dizimiz Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları izleyicilerimiz tarafından her zaman sevilmekte, tam not almaktadır değerli izleyicilerim. Umarım sizler de benim gibi düşünüyorsunuz. Halil ve Sıla'nın birlikteliğini destekliyor musunuz değerli izleyicilerim? Düşünceleriniz benim için çok önemlidir. Düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bekliyorum değerli izleyicilerim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir